Bildiğiniz gibi son beş yıldır devam eden e, bir süreç var. Yargı eliyle siyasetin tasfiyesini amaçlayan, siyaseti e, yargıyı araçsallaştıran bir e, siyasal sistemde yaşıyoruz ve en son e, A İ H M e, Büyük Daire kararından sonra e, Sayın Selahattin Demirtaş ve Sayın Figen Yüksekdağ'la birlikte e, onlarca H D P'li e, siyasetçi e, mükerrer bir dosyada e, tutuklandılar. E, bu dosyanın e, bir akıbeti var, bu dosyanın bir geçmişi var. Bu dosya e, esasen e, çözüm süreciyle bir hesaplaşma e, dosyası olarak görüyoruz biz bu dosyayı. Çünkü e, siyasal iktidar e, kendisinin e, kendisi asla bir sorumluluk almadan bütün e, sorumluluğu e, Kürt siyasal hareketine ve H D P'ye yüklemeye çalışmaktadır. Bu noktada e, bizler hukuk kurumları olarak bu yargının araçsallaştırılması sürecine karşı bir duruş sergilemek, yirmi altı Nisan'da Ankara yirmi ikinci Ağır Ceza'da görülecek e, duruşmaya e, en yüksek e, avukat, hukukçu katılımıyla bu hukuksuzluğa dur demek için bir araya geldik. E, hepiniz hoş geldiniz diyorum tekrar. E, bildiğiniz gibi e, öyle bir süreç yaşıyoruz ki e, Anayasa Mahkemesi'nin kapatılması dahi konuşulabilecek bir süreçten bahsediyoruz. Hukukun tamamen rafa kaldırıldığı bir süreçten bahsediyoruz. Bizler hukuk kurumları olarak e, yine hukuku savunacağız. Yine hukuk diyeceğiz. Yine yine yargı bağımsızlığı diyeceğiz. Yine hukuk devleti diyeceğiz. Bu e, siyasal iktidarın e, aslında e, temelde e, bütün toplumun e, siyasal ve e, hukuksal haklarını ortadan kaldırdığı sürece e, dur diyeceğiz ve mücadele etmeye devam edeceğiz.